Herkese merhabalar kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni harikalar dolu paylaşımlarla sizlerleyim. Karizmatik Gökhan Alkan'dan yepyeni haberlerle geldim. Gökhan Alkan'ın yeni projelerde dizi çekilişlerine hazırlamaları devam ediyor. Gökhan Alkan yepyeni hallerde izleyicilerinin karşısına çıkacak. Yeni projelerde, yeni dizilerde Gökhan Alkan'ı kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız en son haberleri ilk kez siz izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın.